Tamam.
Let's go get him.
Evet arkadaşlar, bugün hepinizle Nulls Brawl'da yani hileli Brawl Stars'ta gideceğiz. Kutu açarak karakter çıkarmaya çalışacağız. Bakın sadece Shelly'm var. Şöyle hiçbir karakterim yok. İlk şuradaki efsanevi star hediyesinden başlayacağım. Shelly güzel kostüm. Şimdi seç diyelim. Şimdi buradan Omega ile başlayacağım. Elmasına tıkladım. İki de parlıyor. Brock. Brock'un tam kemerine tıkladım. Daryl. Çok iyi. Bonustan da elmas veriyor genelde Omega'da. Örneğin 5 yazacağım o zaman. El Primo. El Primo'nun dişini elleyeceğim. Şöyle elledim. Nita. Arkadaşlar arkadaşım Yayın Nulls'ta kutu açılımı 168 izlenmiş. Bana da lütfen bu kadar izlenme yapabilir misiniz? Icardi editli videom 79 izlendi ama bu bana yetmiyor. Lütfen bana da bu kadar izleme yapın. Kanka Omega'da bana 5-5 kafayı taktı. 6 be sonunda. Gaz.
This could get dangerous.
6 be. Yanlışlıkla hiper şarja girdi. Neyse. Bir şey verse şaşırırım. Oy 8. Poco Loco. Poco'nun şu gitarının uç kısmını eledim. Colt iyidir. Enderleri tamamlarım yakında ya. Ay, Colt çıktı ya. Bull, tam Bull'u çıkaracağım şimdi zaten. Sorun yok o yüzden. Barley.
Rosa.
Rosa is my name, but
Kanka bir efsanevi patlatsa şu kutudan da rahatlasak ya. Efsanevi diyorum, Brawl veriyor. Daha çalacak ender karakterim kalmadı. Süper ender açıyoruz zaten normal. Rico. Megadan'da 8 çıktı. Bir tane daha mega açıyor. Bundan vermiyor kanka. Mega'dan çok fazla vermiyor artık. Kalanı bile görmeden tıklıyorum yani.
Carl is my name.
Carl çıktı. Kanka iki yaparladı. Chester. Chester çıktı. Vallahi Chester çıkardık. Nulls da çok iyi. Ardından da bir Penny. Bunları gerçek hesabıma aktarmayı bulacağım. Jessie. Normal kanka Jessie çıkması. Bir Rico geliyormuş var ya. Bir Rico geliyormuş. Griff. Elim yoruldu. O kadar hızlı açıyorum. Şimdi 10 Star Drop'a gideceğim. Buralarda hiç oyalanmadan. Sağ göz sol göz o o o o. Çıkmadı. Ben bir taktik görmüştüm. Onu deneyeceğim. Yaramıyor kanka. Gizemli. Gizemli yazıp verdiği kostüme bak.
Let's make things interesting.
Dynamike son. Bak şimdi. Well. Frank. Arkadaşlar alın size What? 11. Anons'tan çıktım. What? Tik. Ya. Keser gibi açtım da bir şey vermedi kanka. Ben kendi miyim? Arkadaşlar bu arada ya yan kanalıma da giderseniz arkadaşım olan ona kendi çıkarmıştım ilk açtığımız kutudan. Hut. Hut. Rico. Eninde sonunda çıktı Rico yani. Arkadaşlar vallahi 11 yazıyor. Momo. Veletin çıkışa bak. Kanka 2 yazdı, Bonnie verdi, bu ne? Bunu kime basalım? Chester'a basalım. Güzel bir güzel açalım. Rico. Tamam. Ya. Jackie. Tüm süper enderler bitti bu arada. Artık süper ender vermesi imkansız. Elmek niye şu hiper çarpıyor acaba? Ne niye? Daha çok çıkartırım ben. Gale.
No rest for the wicked.
Artık ne çıkarsa çıksın yani, umurumda değil. Leon mu? Ohoho. Çok coşku.
Çok coşku. Arkadaşlar mutfakta açıyorum bunu zaten. Neden mutfakta açıyorum derseniz halamlar yılbaşı diye bizde kaldı dün. Ve halamla kardeşim benim odamda uyuyorlar. Ben de mutfakta çekiyorum bu videoyu. Bacaklarım ağrıyor. Neyse şöyle sandalye uzatayım. Kanka ne çıkarsa çıksın umurumda değil.
I'm only here for the trophies.
Pearl. İyi çıktı Pearl. Pearl'ün hasarı iyidir. Evet, son iki efsanevi çıkartalım, videoyu kapatıyorum. İki efsanevi. Efsanevi çıkarsa son bir efsanevi çıkarmam gerek.
Settle this beef.
Birkaç tur da atarım ya. Bir Crow'la girerim bir tur. Haberiniz de olsun. Bir efsanevi çıktı direkt. Son bir efsanevi lazım. Bakalım bu efsanevi kim olacak? Bence bir Draco olur ya. Draco veya Kenji. Draco veya Kenji. J, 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 J. Kanka sabahtan beri açıyorum. Onunla beni sınadı ya. 10 vermeyeceksin kankacığım. Ekrana 1500 kere tıkladım. Yine 10 verdi. Çıldıracağım lan, videoyu kapatmayayım diye yapıyor. Vallahi videoyu kapatmayayım diye yapıyor ya. Bu arada Meeple önceden eklenmişti zaten şeye. Nulls'a. Meeple çıkması normal. Meeple, Meeple. Bir de Hank çıkart.
Çok iyi biraz ya. Gel Crow'cum gel. Hadi o son kutum olsun. Ya da bir kutu daha açalım. 11 yazana kadar açacağım ben. İnat ettim. <laughs> 11 al. Ne? Sanki efsanevi verdim. İyi mi iyidir. Evet, şimdi söz verdiğim gibi Crow'la bir tur atacağım ve videoyu kapatacağım. Crow'un da Kongo sadece 32 karakter çıkartmışız. Aksesuarlar aynen. Hadi. Eşyalar biliyorum herhalde. Şimdi de yıldız gücünü gösterecek. Bundan sonra tek hiper şarj gösteririz. Hiper şarj. Crow'un zehirli düşmanların gücünü azaltır ve %15 daha az hasar vermelerini sağlar. Crow'un normal ve süper saldırısının sağlığı %50 ve altı düşmanlara %40 daha fazla hasar verir. Bunu aldım gitti. Kalkan kanka. Kalp. Canımın daha az doldurması. Kalkan. Seçim. Hatta bir tane kostüm de alayım. Anka Crow. En sevdiğim Crow kostümü. Oo, ben bunların hangi birini takayım be abim? Toksik oynayacağım. Welcome to Brawl Stars.
Abuzittin koydum adımı. Niye ben de bilmiyorum. Kanka bunlar yük mü? Ben onları başka bir şey sandım. Kanka Crow'un hasarı çok az ya. Colette beni kesecek. Az kaldı. Merak ediyorum da Colette'e bu kadar hasar veremiyor. Niye yüke bu kadar hasar veriyor? Neyse olsun. Bay bay. Görüşürüz.